Şimdi şunu bir yıkayacağım hafif. Zincirini yağlayacağım. Sonrasını anlatırım. Bazı karar değişikliklerim var. Şimdi şöyle bir durum oldu. Çok kalabalık her yer, yaylalar falan. Yani inanılmaz bunaldım ben. Kaş'a gidiyorum. Kaş, Kalkan, Dalaman, Göcek. Şimdi buradan Erzincan, uyuyorum Erzincan'da. Kemah, Kemaliye, oradan Malatya, Konya, Antalya herhalde giderim diye düşünüyorum. Bugün Erzincan'a kadar devam edeceğim. Çok bunaldım. Yaylalara doyduk. Ben şavşatım avşatım ben gördüm abi. Daha önce videosunu da çektim size, merak ediyorsunuz. Arabayla gittiğim bir yolculuk var. Bakabilirsiniz. Başka şeylere bakabilirsiniz. Burada rafting yaptığım video da var. Her şeyi ben yaptım zaten daha önceden. Biraz da Akdeniz yapalım. Karadeniz tamam artık yeter. Bu arada bizim çocuklar Erzincan'dan Taha ile Caner, dediğim gibi yolda karşılaşmıştık. Onlara da buradan çok teşekkür ediyorum arkadaşlıkları için. Bu zamana kadar hep tek başımıza geziyorduk. Bu sefer Taha ile Caner'le bir 2-3 gün geçirmiş olduk. Takip ettiler beni sağ olsunlar güzelce. Hiç, çok uyumlu çocuklar. Çok sağ olsunlar, güzel arkadaşlıklar edinmiş olduk. Onlar da bunu sonradan izlerler. Şimdi haberleri de yok. Sağ olun çocuklar, teşekkür ederim. Şöyle normalde İkizdere'den şurada Ovit'i geçip İspir'i Pazar yolundan şöyle Bayburt'a geçmek. Oradan da şöyle Erzincan'a inmek. Ama Google bana diyor ki buradan git 296 kilometre ya da buradan 281 kilometre ya da buradan git diyor. Ama ben havanın kararma durumuna göre 7.30'da kararıyor hava. Şu yol değişik bir yola benziyor. O yüzden şu yolu gideceğim. Şöyle. Güzel olur diye düşünüyorum. Hem de tüneli de geçmiş oluruz. Şöyle bir şey yapacağım. Ne kadar mantıklıdır bilmiyorum. Sonra da yarın buradan buraya süreceğim. Şöyle. Ne kadar akıllıca acaba.
Evet, burası Ovit Tüneli'nin girişi. Karadeniz'le Doğu Anadolu'yu birbirine bağlıyor. Bu geçit 13 kilometre civarında olması lazım. Ben geçerken bilgileri atarım. Kışın açılışından çok çok önce kışın kullanıma başlamıştı. O zaman geçtim. Kontrollü geçiş vardı. Şu an bunu yapmışlar. Buraya kadar gelen ki yol da güzeldi, fena değildi. Sisli dağlardayız. Kaç metredeyiz bilmiyorum da o kadar da yüksek değiliz. Dün daha yüksekteydik. Ondan eminim. Şimdi buradan İspir, Mispir oralara doğru geçeceğiz. Artık burada dere de var yüksek bakayım. Nerede o eski kanamayan, acımayan Tuğrul? 30 olunca. Geçelim bir gidelim sigaradan sonra. Aslında buraya girmeyip eski yoldan gitmek daha güzel olabilir. Daha heyecanlı, maceralı olabilir. Ben biraz yoruldum yayladan, mayladan, taştan falan filan. Biraz asfaltta gitmek istiyorum açıkçası. Bir de yolum var. Yani bugün Erzincan dedim ama Erzincan'dan kalkıp Kaş'a geçtiğin zaman nereden baksam 1200 kilometre yol ediyor. 1200 kilometreye bir günde gitmektense gece belki birazcık daha yolculuk yapabilirim ama Erzincan'dan da aşağı doğru çok güzel yollar var. Kafalar karışık. Götümüzün gittiği kadar keyfimize göre bakarız.
Bu pazar yolu. İspir'den pazar yolu Bayburt'a giden yol. Hani yolunuz düşerse gelirsiniz. Ya şey çok acayip yani Trabzon'da Rize'deydim. Hava 10, 19 derece nemli falan böyle yukarıda. Dağda 15 derece. Şimdi hop Ovit'i geçtim. Doğu Anadolu, İç Anadolu, neyse işte Anadolu dağların öbür tarafı. Doğu Anadolu 27 derece. Kuru bir hava var falan. <laughs> Ya inanılmaz ya. Bu yol hakkında gerçekten hiçbir fikrim yoktu. Dedim ki deneyeyim. Ve muhteşem bir yolla karşılaştım. Yani izliyorsunuz. Abi mutlu oluyorsun. Ben mutlu oluyorum böyle. Yeni yerler keşfedip. Ya yeni yerler keşfedince mutlu oluyorum. Geçen gün Cihangir'de bir kafe keşfettim. Acayip güzeldi gibi değil yani. Şunu görünce mutlu oluyorum yani. <laughs> Abi ya her zaman diyorum abi memleket çok güzel. Azıcık değerini bilip, azıcık daha değerini bilip şöyle güzel, keyifli, daha yaşanabilir, daha üretken, daha tatlı, parası daha değerli ülke haline geldik mi hiç sıkıntı yok. Dış mihraklar, dış mihraklar. Hayır efendim, evet hep var. Onlar hep vardı. Hep olacaklar. Onlara rağmen olması lazım. Ya ağlamaya gerek yok. Amerika'nın oyunları. Ha, tamam, Amerika herkese oyun yapıyor abi. Biliyorsun bunu. Bu bundan önce de vardı. Biz güçlü olacağız biz. Virajlar sıklaşmaya başladı. Daha keyifli oldu. Ama tabii hava kararmadan buradan çıkmak isterim. Bir 55 kilometre daha var Bayburt'a. Çıkarız sanırım. Yahu.
Bu arada Electra Glide'ımla böyle virajlar tabii böyle yatamıyorum yani. O yüzden bazen virajlardan nefret ederdim. Şimdi tabii bu aletin yatış şeyi benim motorumdan çok farklı. O yüzden çok acayip keyif almaya başladım. Ve tabii asfalt da var. Asfalt var. Motor benimkinden daha çok yatıyor. Ben hala çok iyi yatabilen bir adam değilim. Çünkü psikolojik olarak belli bir açıdan sonra alışmışım benim makineyle olan açılara. Şey oluyorum lan, ya düşeceğiz galiba falan. Halbuki daha yatarı çok yani. İndiğimizde bakarız lastiklere. Selam. Selam. Brr. Mı. M. Mı. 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 Hadi. Canım hadi. Geçeyim ben kenara, siz şey yaparsınız. Hadi de. Hadi kızım. Hadi kızım. Sarı kızım. Sarı kızım. Hadi canım. Az sağla, az sağ yap, şuradan geçeceğim gideceğim. Hadi bebeğim. Götünü yediğimin. Kuyruğa bak. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ha? Hadi bakayım.
Ara gazı ver ki geçsinler bu tarafa.
Hadi bakayım. Sarı kızım. Canım. Ha. Hadi bakayım. <laughs> Şöyle viraja yatarken şunu götünden öpücük alacaksın diye. Şundan da yapacaksın, devam. Ya burayı bayağı motorcular için yapmışlar abi. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu asfalt bu nedir ya? Çok acayip.
Ya az önceki yol gerçekten müthiş müthiş bir yoldu. Yani burada dibimizde böyle acayip güzel bir yol var. İspir'le şey arası. Bayburt arası. Bayburt'a gelmek üzereyim. Tehlike çanları çalıyor. Çok acıktım. Erzincan'a geçeceğim. Bayburt'ta bir yemek yiyeceğim. Erzincan'da uyurum artık. Bir de otelde kalacağım. Bir duşmuş alayım şöyle temizliği artık. Şu kaç gündür dağlarda. Yani hal bu. KTM'den çok memnunum. Virajlarda falan yolda da anlattım. Çok keyif alıyorum sürüşten. Ben gideyim bir yemek yiyeyim. Sonra Erzincan'a geçeyim. Sonra selam. Yarın çok acayip bir gün olacak. Öyle böyle derken Bayburt merkeze geldim. Yemek yemek istiyorum ama nerede ne yapılacağı konusunda yabancıların bir lafı vardır. I have no fucking idea. Yani diyor ki keşke yapacak bir şeyler olsa elimde. Hiç de bilmiyorum ki gibi bak. Ona geçecekler mi acaba? I have no fucking idea. What am I doing right now? Diyor ki ne yapayım ben burada şimdi? Şu an ne yapıyorum ben? Bayburt Belediye Sarayı'nı bulduysak tamam, gerisi gelir herhalde. <laughs> Askeri bölge park etmek yasak. Asker gazinosu. Çoruh kuru yemiş. Lan oğlum herkes tam onlara yaya geçti de bir atlama hevesi var Bayburt'ta. Onu keşfettim. Bir yola çık, bir atlamaya meyilliler biraz. Hiç de bilmiyorum ki Bayburt'ta ne yenir. Döneyim bari bir de öbür tarafa gideyim. Belki bir şey bulurum. Evet çok güzel. Ben de şöyle geç. Bayburt, Bayburt. Ne güzel işte bak, çay bahçesi, kahvesi, bir şey, her şey var. Trafiği bile var Bayburt tarafı. Lan Bayburt trafiğine takıldım ya. İnanılmaz. <laughs> Tabii gidemediniz ya. Ben merkeze falan gitmiyorum. Sikerim, çıldıracağım. Kafayı yerim. Erzincan'a nereden gidiyor? Erzincan Köprüsü'nden mi gidiyor? Amına koyacağım. Bunalıyorum ben, daralıyorum. Kahvaltı tatlı. Of, açken beni hiçbir yerde gezdirmememiz lazım. Aç olunca çıldırıyorum ben. Çıldırıyorum ben. Erzincan yolunu bulup siktirip gideceğim. Bayburt'a sonra gezeceğiz Bayburt'u. Ya Bayburt'un bir suçu yok da bunalıyorum abi. Dur kalk dur kalk istemiyorum adam ya. Yolda gitmek istiyorum bak. İlla merkezden mi gideceğiz yine? Yok, şuradan gidiliyor. Şarjım da bitecek. Ya ben oradan gitmesem. Sokma beni oraya ya. Eminim çok güzel bir şehirdir. O konuda hiçbir sıkıntım yok. Bütün Bayburt. Buradan girmem ben abi oraya.
Ben oraya girersem çıldırırım abi. Ya başka yol da bilmiyoruz, Allah kahretsin ya. Ben geçeyim mi la? Sağ ol la. Yani yol verdin vermedin arası. Hani yani verdim de çarparsam da iyi olur. Bayburt seni çok seviyorum. Bu zamana kadar tanıdığım Bayburtların hepsi çok iyi insanlardı. Ali Kemal hocam vardı benim. O da Bayburtluydu. Çok emeği dokundu. Lan sağa nereye döneyim ya? Senin de amına koyayım ya. Şuradan mı döneyim sağa? Senin ben tarif ettiğin yolu sikeyim Google. Sağ yok bir şey yok. Ama buraya girilmiyorsa ve beni buraya soktuysan var ya senin avradını sikeyim. Askeri bölgeymiş. Ben de askerim, bir şey olmaz. Oğlum senin tarif ettiğin yolun ben amına koyayım. Zaten öbür taraftan gidiliyormuş. Ulan pezevenk. Uf, açlık bana hiç yaramıyor. Öbür taraftan gidiliyormuş zaten. Senin yaratana sokayım Google. Ya sen olmasan hiçbir şey olmuyor ama sen ne de olmuyor yani bazen. Çok açım. Açken beni dolaştırma. Bir daha beni geldiğim yere getiriyor. Senin Ya bu kanal çok küfürlü bir YouTube kanalı ya. Of. Çok yoruluyorum bazen. Keşke bu kadar küfürlü olmasa bu YouTube kanalı ya. E biz buradan geçmedik mi? Buraya amına koydum bu çocuğu. Ben buradaydım az önce yine. Piç. Göremiyoruz da telefon tutacağı da yok. Batısı matısı yok, orası ters yön. Senin avradını sikeyim Google. Senin ben yaratanını sikeyim amına kodumun tabi. Bir tane tabela koyun şuraya, Erzincan'a gidelim. O telefonla dönemiyorsun işte. Telefonla konuşunca dönemiyorsun dayı. Yani kusura bakma ama böyle tek elinde dire olmuyor. Tamam ben de atladım. Yol senin de okey, başka konu ama telefonla da olmuyor yani. Beni aynı yerde döndürüp duruyorsun. Ya amına soktuğumun karısı. Güney yönünü ben göremem, güneyi. Buradan mı gireyim? Güney yönünü nasıl göreceğim ben ya? Amına koyayım, güneyi ben görebiliyor muyum amına koyayım sana? Güney yönünde diyor. Çıldırıyorum ya. Acıkınca bak hareket etmeye başladım, yine biraz daha iyiyim. Burada yemekleri güzeldi. Ben geldim tekrar diyeyim. Bana bir yemek verin diyeyim. Bunlar güzel yemek verirler bana. Aynen bildiğim yerde temiz bir işletmeydi. Vallahi gerçekten temiz işletme. Burada gelip yiyebilirsiniz. Ha. Olmuş, fena değil.
Değil mi?
Objektif yapman lazım ama.
Şuraya değil mi?
Ha. Oraya bir de arkasına da şey kapat.
Kalem, değil mi? Kalemle çizeceğim ben böyle.
Ha. Onu kalemle elinde çiz. Sonra kes, oraya yap, lastikle yapıştır.
Abi sen çizmeden
Paket lastiği var mı, paket lastiği?
paket lastik, lastik mi?
Ha.
Para lastik.
Ha, lastik.
Bak.
Para lastiği. <laughs> Paket, para.
Hemen gidelim.
Getir. Buradaki otelin yeğeni mi artık, oğlu mu bilmiyorum. Çok muhabbet etmiştik geçen geldiğinde. Geleceğim mi bir daha falan dedi. Yak dedim, nasıl geleyim, nasıl yapayım falan filan. Falan üzülmüştü çocuk küçük. Ondan sonra şimdi ben geldim, beni gördü, gözleri parladı. Abi gene mi geldin diyor. Dedim ha geldim, kalsana diyor. Yok dedim, gideceğim, yolum var, yemeğe uğradım. Kamera yapmış kendine.
Abi iki tane getir.
Ha. Tamam, kameranı da getir şimdi. Bak getir, kesmeyelim.
Ana.
Şunu şuraya ver. Bunu buraya takalım.
Aha.
Şöyle.
Evet.
Tamam mı? Paket lastiğini de böyle takalım.
<laughs>
Tamam.
Gerçekten mi?
Ha, bu da böyle olsun can.
Öyle olmaz.
Böyle işte, bu da bunun objektifi olsun. Şuralarını kes.
Abi üstüne bir tane karton çizelim.
Onu...
Karton yapıştıralım yani.
Karton mu?
Aha.
Ben yapamam onu. Benim elim becerim yok. Bir de karnım aç olduğu için çalışmıyor çok. Öyle olmaz mı?
Beni hı?
Öyle olmaz mı?
Olmaz olmaz.
Kamera obskura öğretisi. Biraz daha büyü de. Şurasını kesersin şöyle. Beğenmedim tam. Objektifimi hiç beğenmedim.
Mesela nasıl keselim? Şurasını
Şuralarını kesersin. Fazlalarını olmaz mı?
şunu şöyle yapıştıracağız üstüne.
Ha, bunu da böyle yapıştır. Tamam.
Üstüne böyle yuvarlak şeyler çizelim.
Üstüne de şey yuvarlak çiz şöyle, lens çizersin.
Tamam. Tamam.
Tamam hadi bakalım. Ben şimdi yemek yiyeyim.
Şimdi ben de yapıştırayım.
Ben karnım doysun o arada.
Ben de bant abi bantla yapıştırabilir miyim?
Bantla yapıştırırsın.
O da senin kameran mı?
Bir lastik bir kat olursa böyle az tutabilir. Bir şey kilitlerken. Ama şöyle yapıp ikinci katı geçirirsen daha sıkı tutar.
Şöyle mi yani? Doğru mu anlamışım?
Hadi bakalım. Dur lan dur. Çek. Ama hep bozdun kamerayı, bozdun ya. Hep gitti kamera.
Baştan yapacağız maalesef.
Baştan yap. Ben de şurada başka işlerim var, onları halledeyim.
Abi.
Sonra yemekten sonra bakarız. Bu ayıklım. Yollar fazla güzeldi. Yapıştırdım gittim. Ben öyle etrafa çok bakamıyorum. Yapıştırıyorum yol güzel olduğunu. Hoşuma gidiyor.
Abi şöyle bir mant olabilir.
Sen hallet hallet, sonra bitince gösterirsin bana. Şimdi ben bir yemek yiyeyim de insan olayım.
Şimdi kamerayı sonra işimi yapayım, ondan sonra açarım. Abi şöyle bir bant tutacağım. Abi bant nerede? Ha. O ben şöyle bir bant tutacağım abi.
Hallet hallet. Çok acıktım çok. Kavurmalı yumurta söyledim.
Güzel bir bant. Güzel bir şey. Abi.
Yoldayız beyler. <laughs> Bir umutlu yaşatan insanı.
Aldım elime sazımı, yine aşınca çayın suyu boyunu, belki yeniden karşıma çıkacaksın.
Ay ışığında bir fotoğraf çekmeye çalışıyorum da. Bayağı zahmetli. Siz Instagram'da like'layıp geçiyorsunuz amına koyayım. Like'lamıyorsunuz bile. Ama mevzu biraz zahmetli oluyor. Oğlum bir de ben karanlıktan falan yalnız başına çekinen adam ama. Arkamda da karanlığa dönüyor mu? Haydi bismillah, bir şey olmaz. Tripodum da yok. Gerçi aşağı yukarı doğru ışığı yakalarsam Gren yapsın, Instagram'a koyacağız, önemli değil. 25.600 ISO'da araba geliyor. Araba gelmemesi lazım. Çünkü araba gelirse şöyle olur. Bunu çok uzun süre pozlamamız lazım. 2 saniye falan yere koyabilirim kamerayı. Erzincan bu arada aşağısı. Ve dolunay var. Siz hiçbir bok görmüyorsunuz muhtemelen. Oğlum harbiden şurada bir şey var ha. Naylon torba mı lan o? <laughs> Naylon torbaya bir şey zannettim. Yardıma ihtiyacım yok abi. Teşekkür ederim. Gidebilirsin. Sağ ol, sağ ol. Deneyelim. 2 saniyede ne yapıyor?